Merhaba arkadaşlar, bugün Adobe Flash üç derslerine başlayacağız. Başlangıçta dosya. Aslında böyle başlamıyordu. Ben bir iç içeriği inceleme gibi bir şey yaptım. Kafanız karışmasın, ben en baştan açayım projeyi. Evet arkadaşlar, ee, aslında çok güzel hazırlanmış bir Adobe C S beşe göre. Başlangıcı normal, Create from template, hazır tem temalar bölümü. İsterseniz tema ekleyebiliyorsunuz. Buradan herhangi bir item açabiliyorsunuz. Yeni proje oluşturmak için birçok dil var. Hele C beşe göre Android, iOS gibi geliştirmeler eklenmiş. Buradan da Adobe'nin sitesindeki hazır dokümanları inceleyebiliyorsunuz. Buradan da e, hazır eklendi pulling gibi programlar indirebilirsiniz. Biz tek click new bölümünden Action Script üç nokta sıfır açıyoruz. İlk baş programı tanıyalım. Bu işte gördüğünüz bölümden Assistance yazan bölümden istediğiniz bölümde istediğiniz geçirebilirsiniz. Bu çizim için zaten işlerinden de anlaşılıyor. Klasik, Debug, Debug genellikle yazılımları yine tasarlama amaçlı gelişmiş, bu kodlama amaçlı bir bölüm. En uygunu Assistance. Şimdi biz öncelikle ben direkt tüm dersler şeyi gireceğim. Burada her türlü ekipmanınız var. Altta frame gibi bir bölüm var. Zaten asıl bizi ilgilendirecek bölüm frame bölümü. Her şeyi frame bölümüne yapacak gibi bir şeyiz. Ee, başlama yapalım hemen. Mesela hazır resimle gidebilirsiniz. Her türlü fark. Bir tane dikdörtgenimiz var arkadaşlar. Bu dikdörtgeni hemen bir obje haline, simbol haline çevirelim.
Dikdörtgen adlı bir simbol verdik. Ardından bunun iframe, yani kullanacağımız kesiti seçeceğiz. Ee, elli beşlik bir bölüm seçip Insert Frame adlı bölümü seçiyoruz. Ve daha sonra ee, yine aynı bölüme sağ tıklayıp Create Motion Tween adlı şeye tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar her frame hareketimizde dikdörtgenimiz hareket edecek. Ee, buradan on saniyeye kadar buraya gelmesini istiyoruz. yirmi beş saniyeye kadar buraya gelmesini istiyoruz. kırk saniyeye kadar da buraya ve elli saniyeden sonra tamamen kaybolmasını istiyoruz. Aslında çok basit bir tasarlama Flash, yani çok kullanıcılar için basit bir tasarlama gerçekleştirilmiş. Gördüğünüz gibi çok basit bir işlevle hareketi sağlayabiliyorsunuz ve Swf veya video halinde debug edebiliyorsunuz import şeklinde. Bunun her türlü kemiklendirme sistemi ve benzeri var. Bir sonraki dersimizde kemiklendirme yapısını göstereceğim. Ee, hatta bir uygulama yapalım. Yine bir proje oluşturuyoruz. Aksiyon strip üç şeklinde. Yine projemiz hazır. Her türlü açılış kapanış bölümü yapabilirsiniz aslında. Mesela burada araçları tanıtmadım ben daha doğrusu. Mesela buradan bölümden aracı tutup büyüte ve benzeri şeyler yapabilirsiniz. Buradan düz tutabilirsiniz. Normal, klasik. Buradan ise büyütme gibi işlemleri yapabilirsiniz. Mesela ben bunu büyüttüm. Daha sonra kopyaladım ve yerine yapıştırdım. Aynı şey yine bana geldi. Mesela arkadaşlar şimdi bu şekilde iki tane ayrı ayrı dikdörtgenimiz var. İstediğimiz bölümden böyle kesip koparma gibi özellikleri var ama biz bunları kullanmayacağız. Bizim olayımız çok farklı. Burada İki tarafa da ayrılmasını sağlayacağız. Yine iki objemize de isimlendiriyoruz. Daha sonra kullanacağımız yere kadar iframe alıyoruz. Mesela frame alıyoruz. Daha sonra yine motion tween yapıyoruz ve okuyoruz. Evet. Şimdi buradan on saniyeye kadar iki tane tuttuk. Şimdi işte tam olarak sıkıntı da buradaydı. Arkadaşlar buradan böyle bir şey yapamazsınız. Her iki obje için ayrı layer açmanız gerekli. Örneklendirme aşamasında gösterdiğimiz bir oldu. Bunun için delete layer yapıyoruz ve iki tane layer açıyoruz. Birinci layer'ımıza yine az önceki gibi bir yapıyoruz. İkinci layer'ımıza da aynı az önceki gibi dikdörtgen açıyoruz. Evet, şimdi ikisine de ayrı ayrı yine isimlendiriyoruz. Ve daha sonra framelerini istiyoruz. Daha sonra ilkine motion verip hareketlendirme yapalım. Ee, buraya kadar geri gelmesini istiyoruz. Amacımız bu. Yine buna da bir quick motion verelim. Aynı şekilde aynı şekilde buna da quick motion verdikten sonra bunu da geri çekelim. Yerine yanlış yaptık ama yine aynı işlevi görüyor. Gördüğünüz gibi artist sahnesi gibi bir şey meydana geldi. Aslında Flash'ın kullanımı oteller için oldukça uygun ve kolay. Genellikle Android'e Android'e tasarlama için de çok e, geçen sene yani C S beşe göre çok iyi bir düzenek sağlamışlar. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.